Formula 1 Singapur'a geri dönüyor ve Marina Bay yarışı sürprizlerle dolu olacak. Bugünlerde yağmur yağıyor, pist daha kaygan olacak, tutuş daha az olacak ve bu da sürücüler ve takımlar için daha fazla bilinmezlik anlamına geliyor. Bugünkü videoda Ferrari'nin C5 lastiğini sıralama turları için nasıl hazırlayacağını konuşmalıyız. Çünkü bu Maranello takımı için çok önemli. Termal battaniyeleri konuşacağız. Tabii ki Frederic Vasseur'un ön izlemesini göreceğiz. Sahadaki değerleri, hangi takımın daha iyi performans göstereceğini, hangi takımın biraz daha zorlanacağını göreceğiz ve son olarak Red Bull'un yeni pilotunu konuşmalıyız. Çünkü 2026'da Red Bull'u kimin süreceğine dair yeni söylentiler var. Başlamadan önce destekleyici bir beğeni bırakmayı unutmayın ve şimdi her şeyi detaylı bir şekilde görelim. Biliyoruz ki Singapur hata affetmeyen bir pist ve burada şampiyonluk hayallerinin suya düştüğünü görenler bunu çok iyi bilir. Oscar Piastri, Singapur'a Lando Norris'e karşı önemli bir avantajla 25 puan önde geliyor. Bu az bir şey değil ama güvende hissetmek için yeterli değil. Özellikle de arkasında kafasını kaldırmış bir Max Verstappen varken. Art arda iki zafer, herkese baskı yapma isteği. Hollandalı hala sıralamada, uzakta çünkü geri alması gereken 69 puan var. Ama her şeyin olabileceği bir pist varsa o da Singapur'dur. Marina Bay 4940 kilometre uzunluğunda ve özellikle fren sistemleri için gerçek bir dayanıklılık testidir. Brembo'ya göre zorluk seviyesi 5 üzerinden 4. Bu, burada disklerin ve kaliperlerin yılın en zorlu gecelerinden birini yaşadığı anlamına geliyor. Toplamda 11 frenleme noktası var ancak 5 tanesi gerçekten acımasız. Burada fren sistemi ve sıcaklıkları daha iyi yöneten fark yaratır. Yıllar içinde sadece diskleri ve kaliperleri diğerlerinden daha iyi soğutmanın yolunu buldukları için takımların hakimiyet kurduğunu görmemiz tesadüf değil. Singapur, Formula 1'de zaten ağır sayfalar yazdı. Şimdiye kadar Ferrari, Red Bull ve Mercedes arasında mükemmel bir denge ile 15 büyük yarış yapıldı. Her birinin 4 zaferi var. Arkada ise 2 zaferle McLaren var, Renault ise ünlü ve tartışmalı 2008 kaza kapısıyla bağlantılı kaldı. Hala grupta olan sürücüler arasında bu pisti Lewis Hamilton'dan daha iyi bilen yoktur. 4 zafer, ardı ardına büyülü geceler ve şimdi net bir hedefi var. 5 zaferle Singapur'un kralı olan Sebastian Vettel'e ulaşmak. Sonuncusu 2019'da Ferrari'yi zorlu bir dönemde tekrar zirveye çıkardığında Hamilton burada Vettel'i geçmenin sembolik olacağını biliyor. Bu takvimdeki en zorlu pistlerden birinde silinmez bir iz bırakmanın yanı sıra o ve Ferrari'nin tekrar başrol oynamak istediği bir şampiyonlukta moral vermek anlamına gelir. Ve biliyoruz ki Singapur özellikle bu koşullarda, çünkü şu anda pist su altında olduğu için başa çıkılması çok zor bir pist. Bugünlerde çok yağmur yağdı. Bu yüzden önümüzdeki günlerde pistin kesinlikle çok kaygan olacağına dikkat edin. Ama bu hafta sonu için Ferrari'nin nasıl hazırlandığını görelim. Hedef her zamanki gibi potansiyeli en üst düzeye çıkarmak, konsantrasyon ve uyum sağlamak ve belirleyici sıralamalardır. Kırmızı olanı takip edenler artık bu ifadeleri ezbere bilir. Ama Singapur'da bu sözler her zamankinden daha fazla önem taşıyor. Çünkü Asya pisti Ferrari'nin hayal kırıklığı yaratan bir sezona karşılık verip veremeyeceğini anlamak için mükemmel bir gösterge.
SF25 zaten Monza ve Bakü gibi önemli iki hedefi kaçırdı. Bu GP'ler avantajlı olmalıydı. Ancak sadece hayal kırıklığı ve Mercedes'in yapımcılar sıralamasında geçişi geldi. Şimdi Marina Bay gibi yüksek yüklü bir şehir pistine dönüş bir kavşak haline geliyor. Ama Singapur'da frenleme için en kritik bölgeler hangileri? Birinci viraj, 2017'de Vettel, Raikkonen ve Verstappen'in 3 saniyede bir dünya şampiyonasını yok ettiği yer. Ne yazık ki hatırlıyoruz ve tarihe geçti. 7. viraj lastikler ve stabilite için başka bir katil noktası 14. viraj gibi ve 60 turdan sonra mekanik ve zihinsel dayanıklılık hayati önem taşıyor. Hava durumu işleri daha da kötüleştiriyor. Çünkü istatistiklere göre Singapur'da her iki günde bir yağmur yağıyor. Hafta sonu için cumartesiye kadar yağmur bekleniyor. Pazar ise daha kuru ama nefes alınamaz bir hava olacak. Hafta sonu için cumartesiye kadar yağmur bekleniyor. Pazar ise daha kuru olacak. Leclerc ve Hamilton öngörülemeyen koşullarda başa çıkmak zorunda kalacak. Box ise stratejik seçimlerde kusursuz olmalı. Vasseur kendini fazla açmıyor. Bu sefer de potansiyeli maksimize etmekten ve fark yaratan küçük detaylardan bahsediyor. Her hafta duyduğumuz aynı formül ama Singapur'da teori yeterli değil. Somut bir Ferrari gerekiyor. Sıralamalarda hızlı ve yarışta sağlam. Pit yolunda hız sınırının artırılması konusunda FIA'nın güncellemesi stratejileri değiştirebilir. Bunu bu yıl diğer yarışlarda da gördük ama asıl mesele önde başlamak. Bu pistte 4 DRS bölgesi olmasına rağmen geçiş yapmak son derece zordur. Trafikte sıkışan biri mahvolur. Kırmızı burada önemli bir geçmişe sahiptir. 15 edisyonda 7 pole pozisyonu, 4 zafer ama araba uyum sağlamazsa sayılar pek bir şey ifade etmez. Singapur, SF25'in hala büyüme potansiyeli olup olmadığını ortaya çıkarabilir. Yoksa 2025 şimdiden gözden çıkarıldı mı? Bu sadece bir yarış değil, bir sınavdır. McLaren yüksek moralle geliyor. Verstappen ise art arda iki zaferle ve şampiyonluğu canlı tutma isteğiyle. Mercedes, Ferrari'yi puanlarda geçti ve Hamilton, Vettel'e ulaşmak için Singapur'da 5. zaferini arıyor. Cavallino'nun basın açıklamalarının arkasında hala hız ve hırs olduğunu kanıtlaması gerekiyor. Ve eğer Marina Bay'de SF25 tepki vermezse sezonu artık motivasyonsuz ve geleceği soru işaretleriyle dolu bir şekilde kapatma riski var. Ve şimdi Ferrari'nin lastikleri en iyi şekilde ısıtmak için sahip olduğu sırdan bahsedeyim. Hangi lastik battaniyelerini kullanıyor? C5 lastiklerini ısıtma stratejisi ne olacak? Bunları birlikte görelim. Ferrari'nin her hızlı turunun arkasında sık sık görünmez ama temel olan bir detay vardır. Bu, aracın garajdan çıkmadan önce lastiklerini saran elektrikli battaniyelerdir. Basit bir aksesuar gibi görünüyor. Ancak aslında bir sıralama veya başlangıç kaderini belirleyebilecek yüksek hassasiyetli cihazlardır. Bu yüzden Maranello takımı bu alanda dünya lideri olan İtalyan mükemmeliyet şirketi Arese merkezli Capit Performance'a güveniyor. Capit her yıl Formula 1 için 20.000'den fazla lastik battaniyesi üretiyor. Ancak sadece bu değil. MotoGP ve birçok diğer kategori içinde ve takımlarla yakın işbirliği içinde özel çözümler geliştiriyor. Formula 1 lastikleri sıcaklığa son derece duyarlıdır. Soğuk lastiklerle piste çıkarsanız hemen tutuşu kaybetme ve daha ilk turdan stratejinizi tehlikeye atma riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Lastik battaniyeleri tam da bu işe yarar. Lastiği FIA tarafından belirlenen ve yıllar içinde azalan 70 derece civarında tutarak araç pit yoluna veya başlangıç çizgisine çıktığında lastiğin zaten doğru işletim aralığında olmasını sağlar. Ancak ısıtmak yetmez, bunu cerrahi bir hassasiyetle yapmak gerekir. Yüzeyin her milimetresi lastiğin omzuna kadar aynı sıcaklıkta olmalıdır. Mühendisler bunu çok sıkı termografik testlerle kontrol eder çünkü tek bir soğuk nokta dengeyi değiştirebilir ve fren sırasında kilitlenmeye yol açabilir. Diğer hayati özellik ise ısınma hızıdır. Ne kadar hızlıysa takımlar lastik battaniyelerini ne zaman bağlayıp çıkaracaklarına karar vermede o kadar esnek olur. Bir set, örneğin başlangıç öncesi bekleme dakikalarında elektrikten ayrıldıktan sonra da sıcak kalmalıdır. Termal yalıtım mükemmel olmalıdır. Ve işte burada Ferrari'nin önemli bir noktası geliyor. Son yıllarda Ferrari'nin lastikleri sıcaklığa getirmekte zorlandığını gördük ve bu stintin başlangıç kısmında veya bir sıralama turu içinde daha fazla zorlandığı anlamına geliyor. İlk sektörde üçüncüden daha fazla zorlanıyor. Bu doğru sıcaklık aralığına girmekte zorlandığı için ve bu sadece turun sonunda gerçekleşiyor. Ve işte burada Singapur için çalışıyorlar. Isıtma stratejisini değiştirerek sadece gerektiğinde aşırı ısıtarak lastiklerin sıcaklığını en iyi şekilde kullanmak ve ardından C5 lastikleriyle tüm sıralama boyunca bunu korumak için sıralamanın başlangıcında lastiklere aktarılan enerjiyi optimize etmeye çalışıyorlar. Kısacası her takım gizli özelleştirmeler, malzemeler, kalınlıklar, yalıtım ve hatta mekanikler için ergonomi talep ediyor. Lastik battaniyeleri hafif, kullanımı kolay ve sağlam olmalıdır. Çünkü bir Formula 1 garajında hız her şeydir ve eşyalar nazik bir şekilde kullanılmaz. Capit, Ferrari, Williams ve Haas ile çalışıyor ve her takımın açılamayacak özel talepleri var. Ve Ferrari de bunu yaptı. Bu yalıtım kumaşı, daha yumuşak bir malzeme veya sadece daha verimli bir enerji yönetimi olabilir. Ayrıca 2026'dan itibaren Formula 1 lastikleri değişecek. Hala 18 inç olacaklar ancak daha dar bir kesim ve biraz daha düşük bir omuz ile. Capit, bu ölçülere uyum sağlamak için hassasiyeti kaybetmeden yeni kaplamalar test etti. Bu arada FIA tüketim ve maliyetleri düşürmeye zorluyor. Ancak takımlar kararlı duruyor. Lastik battaniyelerini tamamen çıkarmak güvenlik açısından büyük bir risk olurdu. Ben her zaman geçmiş yıllarda önerilmiş olan bu fikri reddettim ve soğuk lastiklerle piste çıkmak kontrol edilemez bir araç ve ilk turlarda kazalar demektir. Capit yine de gelecekte çevre dostu bir uzlaşma gerektiğinde kanıtlanmış bir silah olan ve performansı korurken enerji tüketimini azaltan Green Grip Economy adlı bir sistem geliştirdi. Bir fikir vermek gerekirse 4 Formula 1 lastiğini ısıtmak saatte 4,5 ile 6,5 kWh arasında bir zirve gerektirir. Ancak ideal sıcaklığa ulaşıldığında tüketim çok düşer. Görünmez detaylardan bahsediyoruz. Ancak bunlar mükemmel bir tur ile atılacak bir tur arasındaki farkı yaratıyor. Ferrari, Capit ile çalışmayı seçerek ilk virajda bile tutuş sağlamaya hazır lastiklere sahip olmayı hedefliyor. Ve genellikle bu gizli alanlarda bir hafta sonunun doğru bir şekilde mi yoksa zorlu bir yarışta mı başladığına karar verilir. Ve bu Ferrari'nin Pit'in lastik battaniyeleriyle kendi lastiklerini en iyi şekilde hazırlamak için kullandığı stratejidir. Ama Singapur hafta sonu için C5 yani yumuşak lastikleri en iyi şekilde nasıl değerlendireceklerini görelim. Ferrari çok kesin bir strateji kullanacak. Bu, Ferrari'nin yarış stratejik operasyonlarını yöneten Adam Nichols tarafından anlatıldı. Singapur'da belirsizlikler çok fazla. Güvenlik aracı neredeyse garanti. Kırmızı bayraklar mümkün, aniden gelebilecek yağmur ve bu yılın yeniliği olarak pit yolundaki hız sınırı değiştirildi. Bunlar daha başlamadan önce çok detaylı bir analiz yapmayı zorunlu kılan faktörler. Her Grand Prix önceden incelenir ancak Singapur'da bu süreç çok daha yoğundur. Yarış modelleri oluşturulur. Lastik aşınması, durma süreleri, nötralizasyon olasılıkları gibi parametreleri değiştirerek binlerce simülasyon yapılır. Amaç her senaryoya tepki vermeye hazır esnek planlar yapmaktır ve lastik seçimi merkezidir. Aslında bu yıl en yumuşak bileşik Pirelli C5 lastik, bu lastik geçmişte yönetim ve aşınma nedeniyle Ferrari'ye sorunlar yaratmıştı. Hatalardan kaçınmak için takım, serbest antrenmanlardan itibaren detaylı veriler hazırlar. Onları nasıl ısıtacağınızı, sıcaklık aralığında nasıl tutacağınızı ve uzun süreli koşullarda gerçekten ne kadar dayanacaklarını anlamak esastır. Peki, serbest antrenmanlar neden belirleyici? Çünkü Singapur hazırlıksız gelenleri affetmez. Sıralamalar hayati önem taşır. Çünkü 4 DRS bölgesine rağmen sollamak son derece zordur. Bu yüzden yarış koşullarına benzer gece koşullarında yapılan tek antrenman olan serbest antrenman 2 haftanın en önemli seansı haline gelir. Serbest antrenman 1 ve serbest antrenman 3 sırasında pist daha sıcak ve güneş hala mevcut olduğundan yarışa göre daha az güvenilir veriler sunar. Buna karşılık serbest antrenman 2'de özellikle C5 lastiği olmak üzere yumuşak lastiklerin aşınması ve davranışını anlamak için değişken yakıt yükleriyle çalışılır. Ferrari, geçmiş sıralama ve yarışları mahveden yönetim sorunlarını tekrarlamayı göze alamaz. Peki sayıların arkasındaki adam kim? Nichols taraftarlara tanıdık bir yüz değil ama önemli bir role sahip. Yıllarca Alpine'de çalıştıktan sonra 2024'te Ferrari'ye katılan Nichols, bugün Ferrari'nin stratejisinin kalbini yönetiyor. Onun için Maranello'da çalışmak gerçekleşmiş bir hayal. Çocukken odasında Ferrari posterleri vardı. Şimdi bir sonucu belirleyebilecek seçimleri yazmaya katkıda bulunuyor. Ve Singapur, detayların altın değerinde olduğu bir yarış. Aslında uzun, yorucu ve öngörülemeyen bir yarış. Güvenlik aracı her şeyi alt üst edebilir. Pit yolundaki yeni sınır bir veya iki duraklı bir strateji olup olmadığına dair hesapları değiştirebilir ve lastik yönetimi çok önemli olacaktır. Ferrari bunu biliyor. Kesin bir strateji olmadan rekabetçi bir araç bile trafikte sıkışabilir ve puanları kaybedebilir. Monza ve Baku hayal kırıklıklarından sonra kazanmak veya en azından tepki verebilmek için kusursuz bir hafta sonuna, kusursuz bir sıralamaya, uzun koşuların doğru okunmasına ve değişkenlere gerçek zamanlı tepki verebilme yeteneğine ihtiyaç var. Burada kırmızı ekibin gerçekten kendi hatalarından öğrenip öğrenmediği veya aylardır onları yavaşlatan aynı zorluklara mahkum kalıp kalmadığı görülecek. Ama diğer takımlarla karşılaştırmayı da görmeliyiz. Ferrari, Singapur yarışı için nasıl bir konumda? McLaren, Red Bull, Mercedes nasıl durumda? Dediğimiz gibi McLaren favori olarak başlıyor. 2024'te Singapur'da egemen oldu ve MCL 39'da, Düşük ve orta hızlarda yük ve mekanik tutuş gerektiğinde en iyi şekilde çalışan aerodinamik paket mevcut. Papaya'nın parladığı yer olan çekiş ve lastik yönetiminde Red Bull ise henüz istikrarı yeniden kazandığını kanıtlamalı. Aslında Monza ve Baku zaferleri RB21'in düzlükte daha verimli olduğunu ve Eylül ayında tanıtılan yeni tabanla geliştirildiğini gösterdi. Ama Singapur farklı bir hikaye. Burada zamanın %47'sinde gaz tamamen açık dönülüyor ve bu yılın en düşük değerlerinden biri. Virajlar Monaco ve Baku'dan daha akıcı ancak yanlarda 4,3 G'ye kadar çıkıyor. Dengeli bir araç ve fren yaparken güveni kaybetmeden bozuklukları absorbe edebilmesi gerekiyor. Ayrıca lastik konusu da var. Asfalt sıcak ve aşındırıcı, son yarışlarda kaybolan termal aşınmayı yeniden oyuna dahil ediyor. McLaren bunu yönetmede çok güçlü. Red Bull, sezonu zorlaştıran arka taraftaki aşırı ısınma sorunlarını çözdüğünü kanıtlamak zorunda olacak. Red Bull takım patronu Laurent Mekies de bunu söyledi. Son yarışlar boyunca gelişen Red Bull'dan bahsederek Macaristan'daki gibi değiliz dedi. Ferrari SF25'ten bahsedersek bir yıl öncesine göre aynı Ferrari değil, daha dengeli ama atipik pistlerde daha az uzman. Ancak bir avantaj var. Uzun düzlüklerin olmaması, arabayı ceza almadan alçaltmaya, patinaj aşınmasını azaltmaya ve süspansiyonlara daha fazla özgürlük vermeye olanak tanır. Bu Leclerc ve Hamilton'un hemen doğru dengeyi bulmasına yardımcı olabilecek bir faktördür. Gerçek anahtar icra olacaktır. Cuma gününden itibaren rekabetçi bir ayarla gelmek ve son anda geri adım atmadan kademeli olarak iyileştirmek. Kuru turda C5 lastiğinden en iyi şekilde yararlanmak ve mücadele edebilmek için pozisyon almak önemlidir. Çünkü burada 4 DRS bölgesi olsa bile sollamak hala zor. Mercedes, takımlar şampiyonasında Ferrari'nin önüne yeni geçti ancak Singapur'da V16 zorlanabilir. Baku'da arabayı öne çıkaran arka lastiklerin aşırı ısınması ve düz frenlemelerin eksikliği burada sınırlayıcı faktörler haline geliyor. Ancak stratejik deneyim ve sabit yarış temposu önemli silahlar olmaya devam ediyor. Kısacası Singapur öngörülemez bir büyük ödül. Güvenlik aracı neredeyse kesin. Yağmur riski ve asfaltın birkaç turda değişen koşullarına dikkat edin. Değişkenleri yönetebilen ve sıralama turları ile stratejiyi en üst düzeye çıkarabilenler güçlenerek çıkabilir. Ve Red Bull'da ikinci pilot konusuna dikkat edin. Çünkü gelecek yıl için Racing Bulls'ta Lindblad'ın olacağı neredeyse kesin. Yani Tsunoda, Hadjar ve Lawson arasında bir pilotun Red Bull alanından ayrılması gerektiği anlamına geliyor. Aslında Red Bull son yılların en hassas kararlarından birini almak üzere. 2026'da Max Verstappen'in yanında kimin olacağını seçmek. Ve bu takımın sahip olunması gereken iyi bir problem olarak tanımladığı bir seçim. Çünkü birkaç aday var ama aslında durum hiç de basit değil. Max olmadan denklem net. 3 yer için 4 pilot var. Biri onun yanında ve ikisi Racing Bulls'ta. Ama masadaki isimlerden hiçbiri kesinlik sağlamıyor. Muhtemelen Verstappen'in 2026'da takım arkadaşı olacak. Pilotun ismi Singapur hafta sonunda seçilecek.
Favori isim Isack Hadjar gibi görünüyor. Paddock'taki birçok kaynağa göre Fransız sürücü Racing Bulls ile şaşırtıcı bir çaylak sezonu geçirerek Helmut Marko ve Red Bull yönetimini ikna etti. Saf bir hıza sahip, Hollanda'da bir podyum elde etti ve hızla gelişebileceği hissi veriyor. Hadjar, Bakü'de hata yaptı, sıralamada bir hata ve yarışta bir kayma yaptı. Ama bunlar bir çaylak için normal kabul edilen tökezlemeler. Şüphe, gerçekten Formula 1'in en rahatsız edici koltuk değişimini yapmaya hazır olup olmadığıdır. Bu yüzden Verstappen'in yanında yarışmak acımasız bir rekabete dayanmak ve zaten deneyimli pilotları yıpratan bir baskıya katlanmak anlamına geliyor. Lawson da oyun dışı değil. Yıl başında Japonya Grand Prix'den sonra Tsunoda'ya yerini bıraktıktan sonra Racing Bulls'a geri dönen Lawson son yarışlarda fena gitmedi ve Hadjar ile rekabete dayanıyor. İlk sezonda çok zorlanmasına rağmen. Kesinlikle Red Bull güvenli bir yol izlemek isterse Lawson mantıklı ve daha az riskli bir seçim olurdu. Yuki Tsunoda için yol daha karmaşık. Evet, Bakü'de bir ilerleme gördük çünkü 6. sırada yer aldı ama bu çok geç geldi. Çünkü sezon boyunca çok sık sıralamanın arkasında kaldı. Şimdi bu yeni ve daha rekabetçi Red Bull RB21 ile Tsunoda da daha güçlü gidiyor. Ama gerçek bilinmeyen Arvid Lindblad olarak kalıyor. Büyük bir yeteneği var ve Helmut Marko onu geleceğe yapılan bir yatırım olarak görüyor. Ama Formula 2'deki sezonu karmaşık. Son yarışlarda az puan ve az istikrar var. Buna rağmen Red Bull içindeki bazı söylentiler onun Racing Bulls'ta 2026 için terfi ettiğini söylüyor. Bu 3 pilot için 2 koltuk olduğu anlamına geliyor. Bana göre Hadjar tutulmalı çünkü harika bir genç, büyük bir yetenek ve son yarışlarda çok şey gösteriyor. Gerçek bilinmeyenler Tsunoda ve Lawson. Tsunoda da son yarışlarda beklenenden daha güçlüydü. Tıpkı Lawson gibi. Bu yüzden ikisinden birini seçmek zor. Kesinlikle Red Bull için biraz daha zaman almak gerekli olacak. Böylece doğru zamanda doğru kararı alabilirler. Son olarak bu hafta sonu FIA'nın aşırı sıcaklık tehlikesi ilan ettiğini gördük. Bu yüzden pilotlar soğutucu yelek giyecek ve ekipler de kabine daha fazla serin hava akışı sağlamak için ek bir hava kanalı ekleyebilecek. Videoda ele aldığımız tüm konular hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bana bildirin. Her zaman olduğu gibi beğeni bırakmayı, abone olmayı, Formula 1 ve Ferrari temalı hiçbir videoyu kaçırmamak için bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Burada Rasta'dan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.